Abone ol ve beğeni bırak çünkü birazdan dünyanın en pahalı baharatının sırlarını öğreneceksin. Dünyanın en pahalı baharatı. Sadece bir gramı bile altından daha değerli. Peki bu eşsiz baharat ilk kez nerede de kullanıldı biliyor musun? Tarihler MÖ 3000'i gösterirken eski Pers topraklarında, yani bugünkü İran'da insanlar onu ilaç, boya ve hatta parfüm olarak kullanıyordu. Safran sadece rengiyle değil, insan sağlığı üzerindeki mucizevi etkileriyle de dikkat çekiyor. Depresyonu azaltır, kanseri önlemeye yardımcı olur, kan dolaşımını düzenler ve evet, cinsel isteği artırır. Her damlası doğanın bir hediyesi. Bugün dünyanın en kaliteli safranı hala İran'da yetişiyor. Ama bu küçük çiçek insanlığın kalbine asırlardır mutluluk serpiyor. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.